Oğulcan, Sar 55. 100 bekliyordum ya. Hiç. Bu gerçekten nasıl aynı notu alıyorum ya? <laughs> ne oldu saldırmadın? Bekledim ama. Başi. Elimde kalacak haber yok. Ya. Ömer, Aybike, 80. sevgilim Sen de öylesin. Yasmin, Tolga, doğru 70. Bak dedim. Oh, bu sefer çok korkuyordum ben ya. Allah ne yalan söyleyeyim ben de bir üç buçuk atmıyordum değil. Berk, 90. Tüh be. Yine yüzü kaçırmışım baksana. Ne kadar da alçak gönüllü bir sevgilim var. Güzel, 50. Şimdi iyi mi? geliyor benim boksum. Film <laughs> düşük, ben aldım yani. Keşke benimle ya. Ve Elif! Evet hocam? Kızım sen önceki okulunda hiç fizik dersi görmedin mi? Gördüm, gördüm. Hatta çok iyiydim herhalde arkadaşlar, onu söyleyeceksiniz. Hazır ol Elif'ciğim, büyük sürpriz geliyor. Evet. Sonucu görünce hayatında ilk defa fizik dersi aldığını düşün. Nasıl yani? Anlamadım. Sıfır. Sıfır mı? Evet. Hepsi yanlış. Olacak iş değil ya. Bana bak, bana, bana. Sen bundan sonra derslerin daha iyi gidiyorsun. Hatta etütlere kalıyorsun. Fazladan ödev yapıyorsun. Böyle olmaz. Bu notla ikinci döneme geçersen yıl sonu ortalama peci olur. Ne oldu Elifçim sen bir incindin sanki.